Hanımefendi, kalamazsınız. Şirketin önünde hayır, ha.
Kız. Paranızı bu şekilde bırakarak kaybedebilirsiniz. Almak. Çok fazla değil ama ilaçları satın almanıza yardımcı olabilir.
Günaydın herkese. Siz üçünüz. Yönetici boşluğunda. Şirket müdürü. Doğru.
Adım Alberto Abreu. Ya sen?
Ne olursa olsun.
Vanusa Novas.
Tamam.
Sen değil misin?
Hayır, hayır. Sen misin?
Arjantin.
Arjantin. Son şirketinizdeki en iyi yönetici sizdiniz, değil mi?
Bu doğru.
Vanusa Novaes. Özgeçmişiniz çok nitelikli. Son şirkette liderdi, doğru. Sizsiniz. Yusuf, öyle mi?
Sağ.
Sen bir temizlik müdürüydün, değil mi?
Evet.
Üst üste 3 kez en iyi çalışan oldunuz.
Evet. Gittim.
Hepsi iş için çok nitelikti. Şimdi seçimi aramak için birazdan geri geleceğim, tamam mı? Affedersin.
Burada ne yapıyorsun dostum?
Kendini tanıttı.
Oh, orada biraz kir var, git temizle.
Keyfini çıkarın, zaten orada biraz yalan söyleyin.
Beni takip edebilir misiniz lütfen?
Kahvenin tadına bakmak isteyebilirsiniz, tamam. Onlar zaten çağrılacaklar.
Bu ne kadar süslü bir şirket, ha. Bir kahve molası bile var.
Vay canına, ne kadar. Seni nasıl bu şekilde içeri alıyorlar?
Bayan uzakta kalıyor, uzakta kalıyor. Lütfen, kokusuna dayanamıyorsun.
Bana biraz yiyecek ver.
Ah, yemek mi istiyorsun? Almak.
Almak. Bence burada yesen iyi olur. Burada. Sana kötü davranabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi oraya bak. Kalküta'nın yeni rahibe Teresa'sı.
O samimi. Buradaki herkesten.
Herkese merhaba. Seçim başlayacak. Seçim için bir soru soracağım ve aday bir hata yaparsa otomatik olarak olacaktır. Diskalifiye. Tamam. Kendinizi iyi görüyor musunuz?
Kuyu. Yaptığım her şeyde iyiyim. Bir yeterliliğim var. Olağanüstü. En iyi üniversitelerde büyüdüm. Yasayla hiçbir sorunum yok. Ve ben iyi bir insanım.
Peki ya sen, Alberto?
Çok iyiyim. Ailem bana öğretti. Tüm değerler. Hristiyanlar. Anlaşıldı. İçki içmiyorum, sigara içmiyorum, her pazar mesa gidiyorum.
Yusuf, ya sen?
Ben. Size itiraf ediyorum ki, çok sıkıntılı bir hayatım oldu. Babasız büyüdüm. Annem her şeyi yaptı. Benim için iyiye ve en iyiye bakmak. Ve birkaç kez çizgiden çıktım ama kendimi kurtardım ve bugün üniversitemin parasını ödemek için mücadele ediyorum.
Vanusa, Alberto. Diskalifiye edildiniz.
Ama neden?
Kriter nedir?
Sebastian, açıklamama izin verir misin? Tamam. Nasıl diyebilirim ki? İkinizin bu şirkette çalışacak profile sahip olmadığınız.
Vay canına, ne oldu?
İlk testten itibaren gösterilmiştir. Sahip olmamak, bu şirket için yeterlilik. İlk yarışta. Sen, dilencinin parasını sokakta götürmeyi düşünmediler. İkinci yarışta. Bunu yapmazsınız, göster. Çalışanlarımızla empati kurmak. Günaydın anneciğim.
Ah, günaydın. Ah, günaydın.
Eyvah, günaydın, tamam mı?
Elim kırlı.
Aman. Kirli işeli. Ve sen, nasılsın?
İyiyim efendim. Ya sen?
Oh, şimdi röportajı yapmak için buraya geldim, umarım işe yarar.
Ah, evet efendim.
Aferin, görüyor musun?
Teşekkürler.
Ne olmuş yani?
Sadece bir tanesi geçti.
Yazık. Ama. Hadi devam edelim. Bakalım ne kadar ileri gidiyor.
Gidelim.
Üçüncü test. İşte o zaman. Alçak gönüllülükle, dilenci içeri girdi. Senin için biraz yiyecek istedi ve sen onu aşağıladın.
Bayan orada kalıyor. Uzak durun.
Dördüncü yarışta. İş ortağımız size sordu. Eğer iyi insanlar olsaydın ve sonra bana gösterdin. Dışarıda gerçekte ne olduğunuz. Bu arada, sadece senin hakkında iyi konuştular. Gerçekte ne olduğun sayılmadın. Beni şaşırtan şey Rab Yusuf'tu. Bu bir basitlikten geldi. Şirketin ihtiyaç duyduğu bu tür bir insandır. Başkalarını kim umursar? Zengin ya da fakir olmak. İyi giyimli. Kötü giyimli. Şirketimde istediğim türden bir insan bu. Zaten siz ikiniz, dileciden aldığın parayı verebilirsin.
Taşıyacağınızdan bile değil, değil mi? Lütfen. İki tane istiyorum. Siz ikiniz işten çıkarıldınız. Boşluk Lord Joseph'in. Tebrikler, Bay Joseph.
İhtiyacımız var. Bu istihdamın.
Bir şans olmaz mıydı?
Sanırım önce düşünmelisin. Yaptığınız her şey. Buraya gelmek için ve gerçekten kim olduğunuzu görebiliyoruz.
Sadece bir dakika. Ben. Galiba. Oldukları gibi. 2. Yapabilen çalışanlar. Çok nitelikli olmak. Ne kadar ben. Bence kalmalılar. Biz. Verebilir. Onlar için bir fırsat. Ve daha iyi olacaklar. Bu soru. Onları onaylamayan.
Bakın, bu tutuma şaşırmayın Bay Joseph. Bana gelince, zaten görevden alınmıştın. Ama eğer Rab Yusuf tünelin sonunda hala bir ışık noktası olduğunu söylerse, bu fırsat için ona teşekkür ederim.
Teşekkürler, Yusuf'un.
Teşekkürler.
Ders olarak hizmet edin. Görevden alındı. Tebrikler, Bay Joseph.
Teşekkürler.